Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte code.org sitesine üye olacağız. Öğretmen olarak hesabımızı nasıl yönetiriz onlardan bahsedeceğim. İlk olarak code.org yazıp siteye giriş yaptık. Şurada giriş yap kısmına tıklıyorsunuz. Bu kısma tıkladığınız zaman hesap oluştur diye bir bölüm geliyor. Bu hesap oluştur bölümüne tıkladığınızda code.org sitesi size 4 tane seçenek sunuyor. Bir tanesi Google hesabınıza devam edebiliyorsunuz. Diğeri Facebook hesabınızla, diğeri Microsoft hesabınız varsa onunla ya da yok ben sıfırdan bir mail adresi kullanacağım derseniz buraya e-posta adresinizi, parolanızı ve tekrarını yani tekrar aynı parolayı doğrulamasını yazıp kaydol diyerek kayıt işlemini başlatabiliyorsunuz. Ben şimdi Google hesabımla üye olacağım code.org sitesine. Google hesabımı da devam ete tıkladım. Buradan Google hesabımı seçiyorum. Şöyle seçtim. İzin ver dedim. Code.org kullanmak istediğini söylüyor. İzin ver dedikten sonra şöyle bir bölüm açıldı. Bu bölümde hesap türünü seçmeniz gerekiyor ilk başta. Öğrenciyseniz sadece kurslara giriş yapabiliyorsunuz. Öğretmenseniz ise burada sınıflar oluşturup öğrencilerinizin takibini yapabiliyorsunuz. Ben şimdi öğretmen olarak seçeceğim. Buradan görünen isim ne olacak dedi. Şöyle bir tane Çetin diye kalsın. Sonra ülke bulmanız gerekiyor. Türkiye'yi bulduk listeden. Okulun türünü seçiyorsunuz. Okulun adını istiyor. Yazdık. Burada diyor ki kurslarımız hakkında bilgiler geldiğinde size iletelim mi mail olarak? Buna evet hayır diyebilirsiniz. Gizlilik politikasını hesabına git dediğin anda kabul etmiş olarak sayıldığınızı söylüyor. Hesabıma git diyorsunuz. Bu kadar basit üye olunması. Şu anda biz öğretmen olarak üye olduk. Ben şimdi çıkışımı yapayım. Bir de üyeyken nasıl giriş yapacağız? Nasıl öğretmen hesabı tanımlayacağız? Nasıl öğrencilerimizi ekleyeceğiz? Onu göstermek istiyorum. Sonra da bir de öğrenci olarak giriş yapalım. Şimdi yine code.org sitesine geldiniz. Artık üyesiniz. Giriş yapacağınız zaman yine giriş yapa tıklıyorsunuz. Giriş yapa tıkladığınızda mail adresinizle eğer yaptıysanız bu kısmı kullanıyorsunuz. Ben şimdi Google hesabımla yaptığım için şurada Google hesabımla devam eti tıklayacağım. Buradan hangi Google hesabımla devam etmek istiyorsam seçiyorum.
Yine izin vermesini kullandığını söylüyor çünkü. İzin vermem gerekiyor. İzin verdim ve ilk bölümüne geldim. Dikkat ederseniz şurada bir kontrol paneli geldi. Kontrol paneli kısmını kullanarak öğretmen hesabı oluşturduğum için sınıflar, bölümler oluşturabiliyorum. Gelin nasıl sınıf yapıldığını da görelim. Kontrol paneline geldiğinizde şurada ilk bölümde sınıfını ayarla diye bir kısım geliyor. Bölüm oluştur diyorsunuz. Şu anda benim hiçbir bölümüm yok. Bölüm oluştur dedim. Burada size 4 tane seçenek sunuyor öğrencileriniz için. Şimdi öğrencilerinizin sizin sınıfınıza dahil olduğunda giriş yapılabilmesi için onlara bir gizli bir kod verecek. Her öğrencinin bir kodu olacak. O kodla giriş yapacaklar ki birbirlerini hesaplarını kullanmasınlar diye. Bir de sınıfınızın genel bir kodu olacak. Bu kodla ilk başta giriş yapacaklar. Sonra kendi gizli kodlarını girip kendi hesaplarını açmış olacaklar. Bunun için 3 tane seçeneğiniz var. Birincisi, eğer bu yaş grubunuz 4 ile 8 yaş arasındaysa okuma yazma bilmiyor olabilirler. O yüzden oluşturulan bu gizli kodlar resim şeklinde olacak. İlk bölüm bu. Resimle oturum açma. Eğer yaş grubu birazcık daha büyükse, 9-12 yaş okuma yazmayı biliyorlarsa kelimeyle açmalarını sağlayabilirsiniz. Kelimeyle oturum açma seçiliyor. Ya da bunlar 13 yaş üzeridir. Kendi hesapları vardır zaten. O hesaplara dahil edeceğim diyorsanız ise kişisel oturum açmayı yapabilirsiniz. Yok ben zaten Google Classroom'da bir sınıfım var. O sınıfı buraya dahil etmek istiyorum dersen de Google sınıfla da açma imkanına sahipsin. Ben şimdi ortaokul öğrencileri için bu dersi yaptığımı düşünüyorum. O yüzden kelime oturumuyla açı seçtim. Arkasından böyle bir form geliyor. Bu formu dolduracaksınız. İlk kısma bölümün yani sınıfınızın adını vereceksiniz. Mesela ben buna 5. sınıflar diyeyim. Buraya bir sınıfın derecesini yazıyorsunuz. Benimkiler 5. sınıf. Kursu seçiyorsunuz. Bakın burada Code.org'daki bütün kursların listesi var. Hangisini yaptıracaksanız bu kursa, bu sınıfa seçebilirsiniz. Daha sonra bunu değiştirme imkanına sahipsiniz. Buradan bir tane mesela dans partisini seçelim. Seçtik. Sonra eşli programlamayı etkinleştir diye bir bölüm var. Bu nasıl? Mesela bilişim sınıfında dersinizi işliyorsunuz. Bir bilgisayarda iki öğrenci oturuyor ve aynı anda Code.org'u yaptıracaksınız. O zaman diyebilirsiniz eşli programlamayı etkinleştir diyerek şunu evet yaparsanız kursu açarken soruyor. Bir öğrenciyle giriş yapıyor. Ondan sonra eşin kim diye sorup diğer öğrencinin ismini ekletebiliyorsunuz. Bu şekilde yani tek bir bilgisayardan aynı anda iki kişi de uygulamayı yapabiliyor. Bu eşli programlama etkinleştiri yaparsanız ama hayır derseniz o zaman teker kişi teker kişi yapmaları gerekiyor. Kaydet dediğiniz anda Bakın bir tane sınıfım oluştu. Ve şu anda hiç öğrenci olmadığı için öğrenci ekle diye bir buton geldi. Şu da oluşturduğum 5. sınıfların kodu oldu arkadaşlar. Bu kodu kullanarak öğrencileriniz giriş yapacaklar. Peki öğrenci nasıl ekliyoruz? Şurada öğrenci ekle kısmına bastığınız zaman öğrencilerinize ekleyeceğiniz bölüme geçiş yapıyorsunuz. Teker teker ekleyebileceğiniz gibi toplu bir liste şeklinde de ekleyebilirsiniz. Tekerle ekleyeceğiniz zaman şurada öğrencinin adını yazıyorsunuz. Mesela Ahmet Yılmaz diyelim. Buradan yaşını seçiyorsunuz. Cinsiyetini seçiyorsunuz. Otomatik olarak bir gizli sözcük oluşturacak. Gizli bir kod olacak. Ekle dediğiniz anda listeye bakın başarılı bir şekilde eklenmiş oldu. Bu şekilde yapabileceğiniz gibi diyelim ki elinizde bir listeniz var bu şekilde ve bu listedeki 3 öğrenciyi aynı anda eklemek istiyorsunuz. Listeyi seçiyorsun. Kopyala diyorsun. Arkasından code.org sitesine geldiğiniz zaman şurada birden fazla öğrenci ekle diye bir kısım var. Şuraya gelip sağ tuş yapıştır diyor. Burada tek dikkat edeceğiniz şey her satıra bir öğrencinin gelmesini sağlamak. Sadece bu. Yapıştırdım, bitti dedim. Bakın şurada hemen öğrencilerim ismi geldi. Buradan yaşlarını seçebilirsiniz. Cinsiyetlerini seçebilirsiniz. Evet. Buradan ne diyorsunuz? Kaydet, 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 kaydet. Bakın otomatik olarak 3 tane öğrencimin de listeden eklemiş oldu. Şurada her öğrenci için bakın gizli sözcükler verdi. Şuradan gizli sözcüklerini görebiliyorsunuz. Mesela light major'muş Ahmet'inki. Ali'ninki Street Squirrel nasıl okunuyorsa bu şekilde yapabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Sonra ne yapacaksınız peki? Yukarıda başka ne var? Öğrencileri başka bir öğretmene ya da başka bir bölüme, diyelim ki iki sınıfınız var. Buradan başka bir bölüme de taşıyabiliyorsunuz. Giriş kartları yazdır dediği kısım arkadaşlar. Şimdi her öğrencinin bir şifresi var ve siz bunları yazılı olarak vermek istiyorsunuz. Toplu olarak bakın şöyle 4 öğrenci eklemiştik. Hepsinin sınıf kodunu ve kendi gizli sözcüklerinin bulunduğu kartlar hazırlıyor. Bunları yazdır diyerek yazıcıdan çıktısını alıp öğrencilerinize dağıtma imkanına sahipsiniz. Bu kısım kartları yazdır kısmı bu işe yarıyor. Ben şimdi çıktı alıyorum. Birazdan öğrenci girişinde size göstereceğim nasıl yapacaklarını. Buradan bakabilirsiniz. Evet, Tüm bölümleri görüntüle deyip tekrardan ne yapabilirsiniz? Şey kısmınıza, sınıf kısmınıza dönebilirsiniz. Bakın burada görüyorsunuz. 5. sınıflar diye bir sınıfım var. Yaş seviyesi 5. Dans partisi kursu tanıtılmış. 4 tane öğrenci var ve sınıfın kodu da H, H, V, H, V, D diye bir kodu var. Şuradaki ayarlar kısmından detaylarını tekrardan göstere girebilirsiniz. Az önceki yere. Buradan isterseniz kursunuzu değiştirebilirsiniz. Mesela hızlı kurs yapalım. Kaydet dedim. Az önce dans partisiydi. Bakın hızlandırılmış kurs olarak değişti. Öğrencilerinizin ilerlemelerini görebilirsiniz buradan. İlerlemeyi görüntüleye tıkla dediğiniz zaman sınıfınızda bulunan öğrencilere bakın. Şurada 4 öğrencim de listelendi. 20 bölümlük bir kurs, pardon 20'den fazla 28 bölümlük bir kurs yapılmış. Bu kursta şu anda hiçbiri başlamadığı için bakın beyaz. İşte devam ediyorsa hafif yeşilleniyor. Tamamladıysa yemyeşil oluyor. Eğer fazla blok kullandıysa kursu yaparken daha da açık bir yeşil alıyor. Buradan görebilirsiniz. Hatta metin cevaplar kısmından eğer öğrenci size bazı bölümlerde metin cevapları girmesi gerekiyorsa o cevapları göndermişse onları görebiliyorsunuz. Anketler kısmına bakabilirsiniz. Kurs hakkında anket varsa istatistikleri görebilirsiniz. Öğrencilerinizi yönetebiliyorsunuz. Tüm bölümleri görüntüle deyip tekrardan dönüş yaptınız. Peki öğrencilerinize sertifika yazdırmak isterseniz ne yapacaksınız? Bakın yine şu ayarlar kısmına geldiğinizde tekrardan giriş kartlarını yazdırabileceğiniz kısım da burada var. Bir de ne var? Sertifika yazdır. Diyelim ki o 28 bölüm kursu bitirdi öğrenciniz ve bir sertifika vermeniz lazım. Sistem bunun için hazır bir şekilde size sertifikalarını veriyor. Sertifika yazdır kısmına basarak şuradan hangi öğrenciye vereceksiniz? Hepsine vereceksiniz. Bu isimler burada otomatik geliyor. Sadece birine vereceksiniz. Şunları silip sertifika yazdıra tıkladığınızda bakın o öğrenci için bir sertifika hazırlıyor. Code.org sitesi otomatik olarak print dediğiniz zaman da yazıcından otomatik olarak sertifikası çıkmış oluyor. Bakın adına hazırlanmış durumda. Evet, öğretmen olarak sınıfları kullanmak bu kadar basit arkadaşlar. Kendiniz bir sınıf oluşturup ne yapabiliyorsunuz? Rahatlıkla öğrencilerinizi davet edebiliyorsunuz. Peki öğrenciler nasıl giriş yapacaklar sınıfa? Bir de onu göstereyim. Şöyle çıkış yapalım. Diyelim ki Ahmet adlı öğrencimiz code.org sitesine giriş yapmak istiyor. Yapacağı ilk işlem arkadaşlar Code.org'a giriş yapmak. Code.org'a giriş yaptığı zaman üye olmasına gerek yok öğrencinin. Siz onu sınıfınızda tanımladıysanız verdiğiniz giriş kartındaki bilgilere bakarak giriş yapabiliyor. Şurada giriş yapa tıklayıp Tıkladığı zaman şu kısım onu ilgilendirmiyor. Şurada bakın 6 harfli bölüm kodunu giriniz var. Az önce sınıflarımızın hepsinin bir bölüm kodu olduğunu söylemiştim. Mesela H ile başlayan bir bölüm koduydu. Verdiğimiz giriş kartlarında o yazıyor zaten. Bölüm kodu. Hemen bölüm kodunu giriyor. Ahmet. Evet. Sonra go diyor. Eğer öğrenci olarak giriş yapacaksa. Bakın direkt şurada 5. sınıflar olarak geldi. Şurada dikkat edin. Az önce 4 öğrenci tanımlamıştım. Ahmet giriş yapmak istiyor. Kendi adını seçiyor bölüm kodundan sonra. Hemen gizli kelimesini istiyor. Ahmet'in gizli kelimesi like majörmüş. Yazdık. Başka biriyle kullanıyor mu diye soruyor. Eşli demişti. Bakın başka biriyle kullanıyor, eşitlerse bir dahakine onu da sormuş oluyor. Giriş yap dediğinizde bakın Ahmet'e az önce tanımladığım hızlandırılmış kurs bölümü otomatik olarak açılmış oluyor. Buradan da basamak basamak sorularını yapıyor. Evet, öğrenci girişi de bu şekilde. Bir dahaki videomuzda hızlandırılmış kurs ya da dans etme gibi kurslardaki basamak basamak nasıl işlemlerin yapıldığını göstereceğim.